Merhaba dostlar. Tarihin Ardında programına hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda tarihte yaşanmış tuhaf olayları, yaşadığı dönemi ve günümüzü değiştiren kişileri anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Tarih boyunca güç olgusu sürekli değişmiş. Bazı dönemler kol gücü ön plana çıkmış, bazı dönemler ise akıl veya taktik. Son yaşadığımız yüzyılda ise medya ön plana çıkıyor. Medya bu dönemin en önemli güçlerinden biri. Sadece sosyal medya diye adlandırdığımız yerler değil, radyo, televizyon ve sinemada medyanın gücüne örnek olarak verilebilir. Birazdan anlatacağım hikayede ise sanatın ve medyanın birleşince nasıl bir güç doğuracağının farkına varacağız. Tarih otuz Ekim bin dokuz yüz otuz sekiz. Cadılar Bayramı arifesi. Amerika Birleşik Devletleri için sıradan bir gün. Ancak bugünü tarihe geçirecek olan olay henüz yaşanmamış. Hikayemizin kahramanı Orson Welles. bin dokuz yüz on beş yılında Wisconsin'de dünyaya gelen Welles, dönemin en ünlü oyuncularından biri. Oyunculuğunun yanı sıra yönetmenlik ve yazarlık da yapan Welles, İngiliz yazar Herbert George Wells tarafından yazılan Dünyalar Savaşı adlı romanını radyo tiyatrosuna uyarlamış ve bunun için C B S ile anlaşmış. otuz Ekim bin dokuz yüz otuz sekiz Pazar günü saat yirmi sıfır sıfırda Amerika'nın en trajikomik olaylarından biri başlamış. İngiliz yazar George Wells, Dünyalar Savaşı adlı kitabında Merih gezegeninden gelen uzaylıların dünyayı işgal ettiğini yazmış. Ancak kitabında tamamen hayali isimler kullanmıştır. Ancak Orson Welles bunun tam tersini uygulayarak kitabı daha gerçekçi bir şekilde radyo tiyatrosuna uyarlamıştır. Romandaki hayali adları A B D'deki gerçek yer adlarıyla değiştirmiş, gerçekte bir Merihliler istilası olsa radyocular nasıl davranacaklarsa bu radyo oyununa da o hava verilmişti. Oyun hava raporuyla başlar. Daha sonra bir otelden naklen dans müziği yayını yapılacağı bildirilir. Dans müziği yayınlanırken yayın birdenbire kesilip flash bir haber verilir. Bir profesör Merih'te bir takım gaz patlamaları görmüştür. Biraz sonra ikinci bir flash haber daha. New Jersey yakınlarına bir göktaşı düşmüş. Bunu birbirinden korkunç haberler izler. Sonunda spiker şu anonsu yapar.
Sayın seyirciler, size çok vahim bir haber vereceğiz. İnanılmaz gibi görünmekle birlikte bu gece New Jersey'ye inen acayip yaratıkların Merih gezegeninden gelmekte olan bir ordunun öncüleri oldukları anlaşılmıştır. Şimdi Washington'a bağlanıyoruz. İçişleri Bakanı sizlere hitap edecektir. Bu anonstan sonra İçişleri Bakanı'nın sesini taklit eden aktör, uzaylıların ölüm ışınlarıyla Amerikalıları nasıl kitle halinde öldürdüklerini, yangınların nasıl her tarafı sardığını, binaların nasıl iskambil kağıtları gibi yıkıldığını, şehirlerin nasıl ard arda boşaldığını açıklar. Devlet başkanının sesini taklit eden bir aktör de Amerikan halkından paniğe kapılmamasını ister. Oysa yaşananların yanında panik kelimesi çok hafif kalmaktadır. Arada bir bunun bir radyo oyunu olduğu anons edilir. Ama bu anonsu duymayanlar, olayı başkalarından işitenler tam bir korku histerisi içindedirler. Yollar otomobillerine binerek kaçmak isteyen ailelerle dolmuş. Hastaneler sürekli yardım istekleriyle karşılaşıyor. Bir kısım halk karakollara, kiliselere ve dağlara sığınıyor. New York'un büyük bir bölümü boşalmış. İtfaiye istasyonları gaz maskesi isteyenlerin hücumuna uğruyor. Merihlilerin eline düşmemek için intihara kalkışanlar bile olmuş. C B S ertesi gün öğleye kadar her on dakikada bir yapılan yayının bir radyo oyunu olduğunu anons etmek zorunda kalır. Halk aradan yirmi dört saat geçtikten sonra ancak yatışır. Tabii büyük bir sinema adamı olan Orson Welles'in sorumsuz bir yayıncı olduğunu söylesek pek de yanlış sayılmaz galiba. Bir tutam medya ve bir tutam sanatın toplum üzerinde ne kadar etkili olduğunu şimdi daha iyi anladık sanırım. Olmayan bir şeye inandırmak, insanları kitleler halinde sokağa dökmek için son derece basit bir yöntem aslında. İnsanlar görmedikleri şeye inanmaya, onları sorgulamadan hareket etmeye devam ettikçe medyanın gücü tükeneceğe benzemiyor.